Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Yorumlarda bu hisseyi <clears throat> tekrardan analiz eder misiniz diye yazmışsınız. Fazla zamanım olmuyor ama elimden geldiği kadar e, yorumlarınıza cevap veriyorum. Telegram kanalım var. Oradan daha hızlı bir şekilde cevap verebiliyorum ama e, video daha anlaşılır oluyor herhalde. Çünkü daha çok buradan istek geliyor. Şimdi Atlantis Yatırım Holding hissesi şu gördüğünüz mor alanda ne zaman temas etse oklarla da gösterdiğim gibi yukarı doğru hareket ediyor. Şimdi en son e, kalkıştığı yer burası. yüz yirmi dört T L yukarıdaki mor alan birinci hedef. Buradan satış yiyerek geliyor. Şimdi Atlantis Yatırım Holding'in hareket alanı bu iki mor arası. Bu hisse bu alanda gidip gelişler yapabilir. Şimdi bu burası alım için çok uygun bir yer. Bu arada bu eğitim çalışması olup kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Atlantis Holding için şu anda bir eğitim çalışması yapıyoruz. Şimdi bu, bu e, hissenin e, mekanizması, fiyatlama mekanizmasının aralığı bu aralık. Yani yüz yirmi dört ile kırk T L arasında hissenin bir marjı var. Bu hissede beklediğimiz yüz seksen beş T L, yani eski bir A T H, e, en yüksek gördüğü A T H zaten A T H en tepe demektir. A T H'yi gördükten sonra, yani yüz seksen beşi geçtikten sonraki büyük hedefleri gelir. Şartlar el verirse, ama şu anda hissede maliyetlenecek bir kısımda iseniz burası tam bir maliyetlenme alanı. Bekletir mi? Bekletir. Gider mi? Gider. Ama haftalıkta baktığımda haftalarca bu alan çok iyi bir destek olmuş. Şimdi buradan kırk altı kırk dört üzerinde kalıcılıkta artık hareketlenme başlar. elli T L üzerinde kalıcılık hareketi hızlandırır. elli dokuz doksan kabaca altmış T L üzerinde artık serüven hız kazanır. yüz yirmi dört T L'ye doğru bir hareket başlar. Risk kazanç oranınızı ayarlarsınız. Ona göre işleme dahil olup nereden çıkacağınızı belirlersiniz. Ee, tamamen eğitim çalışması olduğu için tekniksel açıdan konuşuyorum. Yatırım tavsiyesi değil. Alım için evet iyi bir noktada. Zaten bunlar P O İ P hissesi. O yüzden hızlı hareket mekanizmasına sahipler. Alım ve satım şartlarına dikkat etmeniz gerekiyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki hissenin eğitim çalışmasında birlikte oluruz inşallah.